Hemen başlayalım. Aşağıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre fx eksi fonksiyonun grafiği aşağıdaki gibidir. Fx eksi iki demek fonksiyonu iki birim sağa kaydırmak demektir. Hemen kontrol edelim. iki birim sağa kaydırmış mıdır? Evet, fonksiyonun x ekseni kestiği ilk nokta eksi dört noktası. iki birim sağa kaydırdığımda eksi iki noktasına gelmiş. Fonksiyonun bu aradaki maksimum değeri e, e, eksi iki noktasındayken iki birim sağa kaydırdığımızda sıfır noktasına gelmiştir. E, fonksiyonun bu aradaki tanımının en küçük değeri birdir. iki birim sağa kaydırdığımızda gerçekten ikiye geldiğini görüyoruz. F birin eksi bire gittiğini görüyoruz. iki birim sağa kaydırdığımızda f üçün bire geldiğini, pardon eksi bire geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla birinci şıkkımız doğrudur. Fx artı iki fonksiyonun grafiği aşağıdaki gibidir. Fonksiyonun tan-, e, görüntüsüne iki birim eklediğimizde ne olur? iki birim yukarı gider fonksiyon. iki birim yukarı gider. Gerçekten kontrol ettiğimizde eksi dört, e, sıfırdayken ikiye çıkmış. E, eksi, f eksi iki alt, dörtteyken altıya çıkmış. iki birim yukarı çıkmış. Efendim f sıfır sıfır iken iki birim yukarıya çıkmış. iki olmuş. F bir eksi bir iken iki birim yukarı çıkmış. Artı bir olmuş. Dolayısıyla bu şıkkımız da doğrudur. Mutlak fx demek x eksenine göre x'e göre simetrisini al demektir. Göre simetrik. Gerçekten bakıyoruz. Fonksiyonun eksenin altında kalan tarafı komple yukarıya çekilmiş. Bu e, aşağıki kısım komple yukarıya çekilmiş. Dolayısıyla üçüncü şıkkımız da doğrudur. Doğru cevabımız E şıkkı olmalıdır. İkinci sorumuz f fonksiyonu pozitif tam sayılardan reel sayılara tanımlı. G fonksiyonu pozitif tam sayılardan reel sayılara tanımlı. Birinci şık fx fonksiyonu çift fonksiyondur. Çift fonksiyon olmasının koşulu şudur. F A bütün sayılar için eşittir f eksi a olmalıdır. Hemen bunun aksine bir örnek bulmaya çalışalım. Örneğin x yerine iki yazalım. F iki ile f eksi ikinin birbirine eşit olması lazım. Hemen f fonksiyonunda ilk gördüğüm yere iki yazalım. iki artı ikiden f ikinin dört. Eksi iki yazalım. F, e, x yerine eksi iki yazdığımızda f eksi ikinin ise sıfır olduğu görülüyor. Dolayısıyla bu fonksiyon çift fonksiyon değildir. Birinci şıkkımız yanlış. İkincisi g fonksiyonu çift fonksiyondur. Aynı mantıkla G A eşittir bütün sayılar için G Eksi a olmalıdır. Hemen a gördüğümüz yere tekrar iki verelim. E, G iki kaçtır? G iki sıfırdır. G eksi iki kaçtır? G eksi iki eşittir kaçtır? Eksi iki eksi iki daha eksi dört kökün mutlak değerin dışında dört diye çıkar. Dolayısıyla bunlar da birbirine eşit olmadığı için G fonksiyonu çift fonksiyon değildir. F eksi G fonksiyonunun alabileceği beş farklı tam sayı değeri vardır. Hemen f eksi g fonksiyonu yazalım. F eksi g fonksiyonu eşittir. F nedir? X artı ikinin mutlak değeri. G fonksiyonu nedir? X eksi ikinin mutlak değeri. Fonksiyon bu iki mutlak değerin kökleri arasındaki sayılara göre tanımlanır. Bunun kökü kaçtır? Eksi ikidir. Bunun kökü kaçtır? Artı ikidir. Demek ki x'e sadece x eksi iki ve artı iki arasında olan sayılar için bu fonksiyon farklı değerler alacaktır. Bu aralıkta da gerçekten beş sayı vardır. beş sayı vardır. Onlar da eksi iki, eksi bir, sıfır, bir ve ikidir. Üçüncü sorumuz. Y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre soruya geçmeden önce bir önce fonksiyonu yazalım. Fx bir parçalı fonksiyon. Fx eşittir parçalı fonksiyonumuzu yazalım. X büyük eşittir sıfır ve x küçüktür sıfır için farklı şekillerde davranmış. Hemen x eşittir sıfır büyük eşittir sıfır için ne yapmış? Fonksiyon azalan bir fonksiyon. Karşı bölü komşu iki bölü ikiden bir yapar. Fonksiyonumuz nedir? Eksi x artı y ekseni kestiği nokta iki eksi x artı ikidir. Sıfırdan küçük olan yerler yukarı doğru artan bir e, fonksiyonmuş. Karşı iki bölü komşu dörtten e, bir bölü iki yapar. Demek ki bir bölü iki x y ekseni kestiği nokta ikidir. bir bölü iki x artı iki diyebilirim fonksiyonuma. Hemen sorumuza gelelim. Y eşittir f iki x fonksiyonunun grafiği. f iki x'i yazalım. f iki x ne olur? X gördüğümüz yere artık ne yazacağız? iki x yazacağız. Şimdi yerine iki x yazdığımızda ne olur? Eksi iki x artı iki ile x yerine iki x yazdığımızda şuraya ikiler birbirini götürür. X artı iki olur. X büyük eşittir sıfır için böyle davranacak. X küçüktür sıfır için bu şekilde davranacak. Fx'i, f iki x'i çizmiş olduk. E, fonksiyonun y eksenini kestiği nokta, yani x'in sıfır olduğu nokta, x'e sıfır verirsek şurada x yerine sıfır yazarsak f sıfır eşittir kaç olur?
iki olur. Dolayısıyla sıfır virgül iki noktasından geçecektir. Yani A sayısı sıfır, B sayısı ikidir. Dolayısıyla A artı B ikidir. Birinci şıkkımız doğrudur. Fx bölü iki fonksiyonunun x eksenini kestiği noktaların absisleri toplamı. Hemen fx bölü ikiyi bulalım. Fx bölü ikiyi yazalım. X gördüğümüz yere gene ne yazacağız? X bölü iki yazacağız. Şurada x gördüğüm yere x bölü iki yazdım. Eksi x bölü iki artı iki. Şu eksiği ayıralım biraz. İle x yerine e, x bölü iki yazdığımızda burası ne olur? X bölü dört artı iki olur. Bunun x ekseni kestiği yer demek fonksiyon sonucunun sıfır olduğu yerlerdir. Yani eksi x bölü iki artı iki eşittir sıfır. X bölü iki karşı atarsak burada x'in dört olduğunu göreceğiz. Hemen bunu sıfır yapan değer x bölü dört artı iki eşittir sıfırdan x'in eksi sekiz olduğu görülüyor. Demek ki fx bölü ikinin x ekseni kestiği noktaların absisleri toplamı kaçtır? dört ile eksi sekizin toplamı eksi sekiz yapmaktadır. İkinci şıkkımız yanlıştır. sıfır virgül iki aralığında y eşittir fx fonksiyonunun ortalama değişim hızı eksi birdir. Ortalama değişim hızı birinci dereceden fonksiyonlar için x'in önündeki sayıdır. Ee, sıfır ile iki aralığında x'in önündeki sayı kaçtır? Eksi birdir. Dolayısıyla üçüncü şıkkımız doğrudur. Doğru cevabımız D seçeneğinde yer almaktadır. Baş katsayısı dört olan ikinci dereceden bir px polinomu için ikinci dereceden polinomun en büyük derecesi ikidir. Demek ki x kare terim olacak. Baş katsayısı dört olduğuna göre x karenin önündeki sayı dört. X'li ve sabit terim bilmediğim için ax artı b dedim. P bir eksi P sıfır altıdır. Hemen P biri yazmaya çalışalım. P bir eşittir x yerine bir yazarsak dört artı a artı b'dir. X yerine sıfır yazdığımızda P sıfır ne olur? dört gider, a gider, sadece b kalır geriye. Bu ikisini birbirinden çıkarttığımızda P bir eksi P sıfır kaçmış? altıymış. Bunları birbirinden çıkarttığımızda b'ler birbirini götürür. dört artı a eşittir altı kalır. Demek ki a'mız buradan ikidir. Hemen A gördüğümüz yere iki yazıp polinomumuzu tekrar düzenleyelim. Px eşittir dört x kare artı A yerine iki yazdım. iki x artı B. Çıkarma işlemi olduğu için B'ler zaten gidecek. B'yi bulmamıza gerek yok. P üç eksi P iki. X yerine üç yazalım. P üç eşittir. üçün karesi dokuz. dört kere dokuz otuz altı artı X yerine üç yazdık. üç kere iki altı artı B. P iki X yerine iki yazalım bu sefer. P iki ikinin karesi dört. dört kere dört on altı artı iki kere üç pardon iki kere iki dört artı B. Bunları birbirimizden çıkarmamızı istiyor. otuz altıdan on altı çıkarırsak yirmi, altıdan dört çıkarırsak iki, B'den B çıkarırsak sıfır kalır. İşlemimizin sonucu yirmi ikidir. Doğru cevabımız D seçeneğinde yer almaktadır. Verilen F G H fonksiyonları için ifadelerinden hangileri doğrudur? Ee, F fonksiyonu birebir fonksiyondur. Birebir fonksiyon olması için arkadaşlar F A ile F B'nin herhangi iki sayı için birbirine eşit olmaması lazım. F fonksiyona bakalım. Fx eşittir x kare. X kare hemen zaten biliyoruz. F bir ile f eksi bir, F iki ile f eksi iki birbirine eşittir. Dolayısıyla bu bir birebir fonksiyon olamaz. Hemen şöyle yazalım. F bir ile f eksi bir birbirine eşit olduğu için bu fonksiyon birebir fonksiyon olamaz. Birinci şıkkımız yanlıştır. G fonksiyonu çift fonksiyondur. Çift fonksiyon olmasının koşulu şudur arkadaşlar. Gx ile g eksi x'in birbirine eşit olması lazım. Pozitif bir sayı için gx'i hesaplayabiliriz. Fakat negatif bir sayı için bakıyorum gx'in tanım kümesinde sadece pozitif sayılar yer almalıdır. Dolayısıyla ta-, tanım kümesine negatif sayılar veremeyeceğim. Dolayısıyla bu sayı, bu fonksiyon çift fonksiyon olmayacaktır. Hx fonksiyonu azalan bir fonksiyondur. Hemen hx'in grafiğini çizmeye çalışalım. Şöyle bir dik koordinat sistemi çizelim. X e, sıfır iken y'si birdir. Şurada y'si bir. Y'si sıfır iken x'i birdir. Şu noktalardan geçen fonksiyon gördüğünüz gibi eğimi negatif olduğu için azalan bir fonksiyondur. Yönü aşağı doğru bakıyor ya da x'in önündeki sayı negatiftir. Bir sürü şekilde bunun azalan olduğunu ifade edebiliriz. Doğru cevabımız yalnız üçtür.
Altıncı sorumuz. Üçüncü dereceden gerçek katsayılı Px polinomu için P sıfır bir, P bir iki, P iki de üç eşitliklerini sağlamaktadır. Hemen polinomu üçüncü dereceden olacak şekilde ve polinomun bildiğim değerlerine göre açmaya çalıştım. Px eşittir bir baş katsayısı olacak. A dedim ona. X çarpı P sıfır için, x eksi bir P bir için, x eksi iki P iki için yazdım. Artı bir de bu polinomun kalanı olacak. Polinom üçüncü dereceden olduğu için kalanı en fazla ikinci dereceden olmak zorundadır. Polinomu bu şekilde tanımladım. Şimdi hemen bildiğim değerleri yerine yazdım. P sıfır birdir. X'ine sıfır yazarsak zaten burası komple sıfır olacak. X'ine sıfır yazarsak ax kare gider, bx gider, c eşittir bir kalır geriye. X'e de bir yazarsak buraya bir yazdığımızda burası sıfır olur. Burası yok olur. X'ine bir yazdığımızda a artı b artı c, a artı b artı c eşittir ikidir. C'nin bir olduğunu biliyorum. Karşıya atarsam a artı b eşittir kaç? bir kalır elimde. Hemen P iki yazalım. X'ine iki yazdığımızda bu sefer burası sıfır olacağı için bu kısım gider. iki yazdığımızda ikinin karesi dört a artı iki b artı c zaten birdir. Karşıya atarsam üçten bir çıkarırsak iki kalır. Burada iki bilinmeyen iki denklem var. Yok etme metoduyla bulabiliriz. Burayı eksi iki ile çarparsak b'ler yok olur. dört a'dan ikiye çıkarırsak iki a eşittir sıfırdan a'nın sıfır olduğunu buluruz. A yerine sıfır yazdığımızda herhangi bir denklemde b'nin de bir olduğunu buluruz. Hemen bu polinomu bulduğum sayıları yerine yazarak tekrar düzenleyelim. Px eşittir. Bir baş katsayısı, henüz bunu bulamadık. Bunu bulacağız. A çarpı x çarpı x eksi bir çarpı x eksi iki artı kalanımız. A yerine sıfır yazdığımız için burası gitti. B yerine bir yazdığımızda burası x, c'nin de zaten bir olduğunu buluruz. X artı bir olur. Son olarak da P üçün on altı olduğunu vermiş bize. Yani x yerine üç yazdığımızda sonuç on altı olacak. X yerine üç yazalım. A çarpı üç çarpı üçten bir çıkarttık. iki çarpı üçten, burayı yanlış yazmışız. X artı iki değil, x eksi iki olmalı. X yerine üç yazdık. üçten iki çıkarttık. bir artı üç bir daha dört eşittir on altı olur. dördü karşıya atarsak altı a eşittir on ikiden A'nın dört pardon A'nın iki olduğunu buluruz. Hemen bizden ne istiyor? X kareli terimin katsayısını istiyor. O halde x kareli terimi bulmaya çalışalım. Hemen kalanla bir işimiz yok, artık kalanı yazmayalım. X'e A yerine iki yazalım. iki çarpı x'e x eksi biri çarparsak x kare eksi x çarpı x eksi iki. Hemen x kare ile x eksi iki çarpalım. X kare ile x'i çarparsak x küp. X kare ile eksi ikiyi çarparsak eksi iki x kare. Eksi x ile x'i çarparsak eksi x kare. Eksi x ile art, eksi iki çarparsak artı iki x. Tabi bunun baş katsayısı olan ikiyi unutmayalım. Eksi iki x kare x kare daha eksi üç x kare. Önündeki iki ile çarparsak eksi altı x kare bulmuş oluruz. X karenin önündeki sayının eksi altı olduğunu buluruz. Doğru cevabımız C şıkkında yer almaktadır. Yedinci sorumuz. Bir kenarı sekiz metre olan e, kare şeklindeki saç levhanın tüm köşelerinden x metre olan özdeş kareler demir makasla kesilip atılıyor. Kalan kısım bükülerek kare dik prizma şeklinde üstü açık depo yapılıyor. Bu deponun hacmi fx'tir. Şu kenarımız sekizmiş. Şu taraftan x ve x çıkarırsak geriye sekiz eksi iki x gibi bir parça kalır. Bu tabanın bir kenarıdır. Şu tabandan x, şu taraftan x çıkarırsak geriye gene sekiz eksi iki x kalır. Bu da tabanın diğer kenarıdır. Ve yüksekliğimiz de x olur çünkü x'leri katlarız. Bunu veren, bunun hacmini veren formülümüz yani fx'imiz taban alanı çarpı yükseklikten sekiz eksi iki x'in karesi çarpı yüksekliğimiz x'tir. F üçü soruyor. X yerine üç yazmamızı istiyor. Yani f üç, x yerine üç yazarsak sekiz eksi iki çarpı üçün karesi çarpı üç. iki kere üç altı. sekizden altı çıkarırsak ikinin karesi dört çarpı üç. İşlemimizin sonucu on iki yapmaktadır. Doğru cevabımız C şıkkında yer alıyor. X kare eksi bir çarpı mx kare artı nx artı p artı iki x artı bir eşittir ax üzeri dört bx küp cx kare artı dx artı e olduğuna göre a artı c artı e nedir? Burada bir taraftaki ifadeyi yok etmek lazım. Yani m artı n artı p'yi sormadığı için bunu yok etmemiz lazım. Bunu yok eden kısım da şurayı sıfır yapan ifadelerdir. X kare eksi biri sıfır yapan sayılar nelerdir? X eşittir bir ve x eşittir eksi birdir. Şimdi x yerine bir ve eksi bir verelim. X yerine bir verdiğimizde burası sıfır olur. iki kere bir, iki, bir daha üç eşittir. X yerine bir yazdık. A artı B artı C artı D artı E olur. A, B, C artı D artı E olur. Diğer e, bu kısmı sıfır yapan değer eksi birdir. X yerine eksi bir yazdığımızda burası zaten sıfır olur. Eksi bir yazdım. Eksi iki artı birden eksi bir eşittir. X yerine eksi bir yazdık. Eksi birin dördüncü kuvveti artı bir yapar. Yani burası A olur. Eksi. Eksi birin küpü eksi bir B artı. Eksi birin karesi artı yapar. Artı C. Eksi bir çarpı D eksi D artı E yapar. Bu iki denklemi taraf tarafa toplarsam üçten bir çıkarttık. iki eşittir. A, A daha iki A. B'ler gider. C, C daha iki C. D'ler gider. E, E daha iki E yapar. Her tarafı ikiye bölersek A artı C artı E'nin bir olduğunu buluruz. Doğru cevabımız C şıkkı olmalıdır. Dokuzuncu sorumuz Px üçüncü dereceden gerçek katsayılı bir polinomdur. P eksi üç sıfır, P eksi bir sıfır, P iki eşittir sıfır eşitlikleri sağlanmaktadır. Demek ki bu polinomun bir kökü eksi üç, x artı üç yazdık. Bir kökü eksi bir, x artı bir yazdık. Bir kökü iki, x eksi iki yazdık ve baş katsayısının kaç olduğunu bilmediğimiz için a yazdık. Px'i bu şekilde yazdık. Bu polinomun sabit terimi yani P sıfırımız kaçmış? on ikiymiş. P sıfır on iki ise x gördüğümüz yere sıfır yazalım. sıfır üç daha üç çarpı sıfır bir daha bir çarpı sıfırdan iki çıkarırsak eksi iki eşittir. Pardon. Eksi iki çarpı a'yı unuttuk. Çarpı a eşittir. Sabit terim on ikiymiş. Eksi iki kere üç eksi altı. Eksi altı a eşittir on ikiden a'nın eksi iki olduğunu buluyoruz. A gördüğümüz yere eksi iki yazalım. Eksi iki yazacağız bunun yerine. Bu polinomun katsayılar toplamı kaçtır? Yani x yerine bir yazmamız istiyor. Katsayılar toplamı P birdir. X yerine bir yazdım. bir üç daha dört çarpı bir bir daha iki çarpı birden iki çıkarttım. Eksi bir çarpı a'mız kaç? Eksi iki. dört kere iki sekiz, sekiz kere iki P birin on altı olduğunu buluruz bu şekilde. Doğru cevabımız D şıkkında yer alır. onuncu sorumuz. sıfır virgül beşten reel sayılara tanımlı fx eşittir x kare çarpı x eksi altı artı dokuz x fonksiyonu. Önce bu fonksiyonu düzenledim. Ee, şurada her iki tarafı x parantezine alırsam x parantezine aldım. X kare eksi altı x artı dokuz kalır. X kare eksi altı x artı dokuzun da x eksi üçün karesi olduğunu biliyoruz. Fonksiyonun birebir olup olmadığını bakalım. Birebir olması için herhangi bir şekilde f A ile f B'nin birbirine eşit olmaması lazım. Fakat burada bu denklemin iki kökü var. Biliyoruz ki hemen f sıfır ile f üç birbirine eşittir. Dolayısıyla bu fonksiyon birebir değildir. Bu fonksiyon alabileceği en küçük değer kaçtır? X yerine sıfır ile beş aralığındaki en küçük sayı verdiğimizde sıfır verirsek sıfır çarpı e, sıfırdan üç çıkarttık. Eksi üçün karesi dokuzdur. Alabileceği en küçük değer sıfırdır dolayısıyla. İkinci şıkkımız yanlış. Alabileceği en büyük değer yirmidir. Bu aralıktaki en büyük sayı kaçtır? beştir. beş verelim. beş çarpı beş eksi üçün karesi kaç yapar? beş çarpı dörtten yirmi yapar. Üçüncü şıkkımız doğrudur. Doğru cevabımız yalnız C şıkkında, yalnız üçtür. C şıkkında yer alır.